Yarım milyon insanın hayatını kaybettiği Çanakkale Savaşları tarihin en kanlı savaşları olarak bilinmektedir. Duman ve barut içerisinde akan kan, havada uçuşan kol ve bacaklar adeta cehennem gibi bir ortam yaratmıştır. Bu cehennemden bazı yaşanmış saklı gerçekler. Bir gemi dalaveresi. Çanakkale Savaşı öncesinde Osmanlı hükümeti İngilizlere iki adet savaş gemisi sipariş etmiş ve parasını ödemiştir. Ödenen para, o dönem zaten zor durumda olan halkın iki lokmasının bir lokmasını gemiler için vermesi ile toplanabilmiştir. Ancak İngilizler bu gemileri bizim paramız ile üretip bize göndermemiştir. Uluslararası tüm ultimatomlara rağmen gemiler gönderilmemiştir. Gemiler, on dokuz Şubat bin dokuz yüz on beş günü içerisine binlerce Anzak doldurulup bize karşı savaş gemisi olarak kullanılmıştır. Anzaklar. İngilizler, savaşlara hiçbir zaman ön safhalarda kendi askerlerini sürmezdi. Keşifçi olarak ve ilk kurban olarak, sömürgeleri olan ülkelerden getirdikleri askerleri gönderirler, bölge güvenli olunca İngiliz takviyesini sürerlerdi. O yıllarda Avustralya ve Yeni Zelanda İngiliz sömürgesi oldukları için İngilizlerin her dediğini yapmış ve hedef gösterilen Gelibolu'ya gönderilmişlerdir. Avustralya ve Yeni Zelanda'dan gelen gençlerin askeri kayıtları yapılırken kısaca Anzac yazılıyordu. İsimleri daha sonra tarihe Anzaklar olarak geçti ve öyle kaldı. Anzak gençleri Gelibolu'ya getirilmeden önce kısa bir eğitim almış ve bu eğitim esnasında Türkler önce Avrupa'yı işgal edecek, daha sonra Avustralya ve Yeni Zelanda'yı diyerek beyinleri yıkanmıştır. İngilizler her zaman olduğu gibi Gelibolu'nda da, top mermileri ile vatanını savunmak için siperdeki Mehmetçiğin üzerine ilk olarak Anzakları gönderdiler. Hayatlarında ilk kez geldikleri Türk topraklarında birçoğu düşmanı bile göremeden, top mermileri altında can verdi. Yenilmez Ordu. İngiliz ve Fransız ittifakı ile oluşan donanma, Çanakkale Savaşları öncesinde pek çok savaşa katılmış ve iki yüz yıl boyunca tek yenilgi almamıştır. Bu durum öyle noktaya gelmiştir ki, bu iki bayrağının saldırdığını görenler ülkesini terk etmekte ve teslim olmaktadır. Çanakkale'de de aynı durumun gerçekleşeceğini uman İngiliz ve Fransız armadası hiç tahmin etmedikleri bir şekilde yenilgiye uğramışlardır. Suçlu kim? İngilizler on sekiz Mart günü öğleden sonra yaşanan mayın dehşeti ile büyük bir hezimetle, iki yüz yıl sonra gelen yenilgiyi tatmışlardır.
Bunun sorumlusu olarak İngiliz mayın tarama gemisi mürettebatı görülmüş ve hepsi kurşuna dizilerek idam edilmiştir. Türk ordusunda Alman komutan. Çanakkale Savaşları esnasında Türk ordusunun başında bulunan Alman, Liman von Sanders, kasıtlı olarak hesap hataları yaparak İngiliz ve Türk birliklerinin birbirlerini öldürmelerini sağlamıştır. Amacı çok sayıda İngiliz askerini öldürtüp, Almanya üzerine giden İngiliz askerlerinin Çanakkale'ye takviye olarak gönderilmesi ve böylece Almanya'ya saldıran İngilizlerin sayısının azalmasıydı. Liman von Sanders, iki düşman birliğin karşılaşmadan geçebileceği bölgelerde bile gereksiz çatışmalara sebep olmuş, iki taraftan toplam beş yüz bin cana kıymıştır.
Yeryüzündeki cehennem. Gelibolu'da istediğini bulamayan İngiliz ordusu, savaşın ortalarında saldırı şiddetini daha artırmış, cephanesi biten Türk siperlerine ardı arkası kesilmeden top ve makineli tüfeklerle ateş yağdırmıştır. Ancak atılan binlerce mermiden sonra dağılan toz bulutunun içerisinden vatanı için canını seve seve vermeye razı olan Mehmetçik yeniden çıkmaktadır. İngilizler şaşkın, çaresiz yeniden ateş emri vermektedir. İngilizler ölülerin dirildiğini düşünmeye başlamışlardır. Attıkları binlerce mermi ve yüzlerce top mermisiyle Gelibolu Tepesi'nin toprakları un ufak olmuş, toprak durmadan alt üst olmakta, havada kollar bacak uçuşmakta, barut kokusundan nefes almak imkansız hale gelmekteydi. Sinek Savaşı. Aylarca süren Çanakkale Savaşları'nın en şiddetli bölümleri esnasında birkaç kilometre karelik alanda yüz binlerce kişi hayatını kaybetmiştir. Havanın sıcak olması nedeniyle gömülemeyen cesetler çürümüş ve hastalıklar yayılmıştır. Çürüyen cesetlerden kurtçuklar ve sinekler tüm bölgeye yayılmıştır. Artık barut ve dumana, sis gibi dolaşan sinek sürüleri katılmıştır. Savaşın sonlarına doğru iki tarafın da askerleri sineklerle savaşa başlamıştır. Bölgede sinek sayısı o kadar artmıştır ki bir lokma yemek için ağızlar açıldığında içeriye sinek girmeden yemek yemek mümkün olmamaktadır. Toprağın kimyası, yarım milyon insanın hayatını kaybettiği Gelibolu Yarımadası'nın toprak kimyası savaştan sonra değişmiştir. Çürüyen yüz binlerce ceset toprağın yapısını değiştirmiştir. Bugün Gelibolu topraklarında bir müddet dolaşan bir kimsenin şarapnel parçası, İngilizlerin kırık rom şişelerinin parçalarını, insan kemiklerinden parçalar bulma ihtimali oldukça yüksektir.
Mustafa Kemal, Konk Bayırı'nı almak için saldırıya hazır olan İngiliz birlikleri saldırıyı bir gün ertelemişlerdir. Bu bir günü tatil ilan edip keyif içerisinde bonfile ve mangal pişirerek geçirmişlerdir. Konk Bayırı'nı savunmak için Mustafa Kemal komutasında bölgeye gelen Türk birlikleri ayaklarında postal olmadan yirmi saat aç karna yürümüştür. Bir gün sonra savaşacak ordulardan birisi bonfile ile karnını doyurup dinlenirken diğeri komutanının ardı sıra aç karna yirmi saattir yürüyor. İki birlik ertesi gün amansız mücadeleye girişiyor ve Konk Bayırı'nda savaş ötesi bir dehşet karmaşası yaşanıyor. Binlerce şehit veriliyor ama Konk Bayırı Mustafa Kemal'in başarılı komutası ile Türk toprağın olarak kalıyor. İngilizce güle güle mesajı, kendi deyimleriyle tek bir kayıp vermeden geri çekilmeyi gerçekleştiren İngilizler, gerçekten de geri çekilmeleri esnasında can kaybı yaşamamışlardır. Ancak bu çok başarılı planlarından değil, Türk ordusunun geri çekilen askeri sırtından vurmayacak kadar mert oluşundandır. Üstelik birliklerimiz İngilizlerin geri çekilişini tepeden izlemiş ve hatta taşa sarılı bir kağıtla mesaj göndermişlerdir. Mesajı çok güzel bir İngilizceyle. Gittiğinize üzülüyoruz yazabilen bir genç askerimiz göndermiştir. Bu gencimizin aldığı eğitimi ve cephede kimleri şehit verdiğimizi şimdi siz düşünün.